Teşekkür ediyorum Sayın Başkan, değerli meslektaşlarım, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler. İkinci oturumumuzun da güzel tartışmalara ve fikri gelişmelere zemin teşkil etmesini diliyorum. İlk bölümde önemli küresel sorunları ele aldık başlıklarıyla. Bu oturumda da özel olarak iklim değişikliği konusuna yoğunlaşmış olmamız dünyanın geleceği bakımından fevkalade önemlidir. Büyük insanoğlu büyük acılar yaşıyor. Şunu rahatlıkla söyleyebiliriz ki bu acıların hemen tamamına yakını insanoğlunun kendi eliyle ürettiği sonuçların bir etkisidir. Savaşlar, çatışmalar, terörizm vesaire nasıl insanoğlunun kendisinin ürettiği sonuçlarsa ne yazık ki iklim değişikliği de aynı şekilde bir önemli insan yapımı felakettir. Ve maalesef bu felaketin sonuçlarından henüz insanlık alemi olarak yeterince bir farkındalık sağladığımızı söylemek mümkün değildir. Yine aynı şekilde nasıl savaşlar, çatışmalar ve terör bedelini çocukların, yaşlıların, kadınların, hastaların ödediği bir husussa iklim değişikliği sonucu ortaya çıkan felaketlerin hemen birçoğunda da maalesef çok ciddi şekilde bu kesimlerin etkilendiğini görüyoruz. Bugün dünyamızdaki önemli kalemlerden birisi de sessiz ölüm diyebileceğimiz iklim değişikliğinden kaynaklanan sorunlardır. Bu da en az savaşlar kadar yakıcı olan, küresel düzeyde ve eşgüdüm halinde sorumluluk almamızı gerektiren bir diğer konudur. Son yıllarda hepimizin sonuçlarını giderek daha fazla hissettiği iklim değişikliği ve beraberinde getirdiği olumsuzluklar sınır tanımayan, gelişmişlik düzeylerinden bağımsız, dil, din, ırk ve renk fark etmeksizin insanlığın tüm fertlerini etkileyen bir özelliğe sahiptir. İklim değişikliğinin yakıcı ve yıkıcı sonuçları artık bir öngörü olmaktan çıkmıştır. Bundan 10 sene evvel, 20 sene evvel konuştuğumuz konuların ne yazık ki bugün fazlasıyla gerçekleştiğini görüyoruz. Dünyanın her yerinde, her ülke ve birey iklim değişikliğinin ya da daha doğru bir ifadeyle iklim krizinin etkilerini farklı biçimlerde de olsa vahim bir şekilde hissetmektedir. Kuraklık, şiddetli yağışlar, kasırgalar, seller, su kaynaklarının kirlenmesi, gıda kıtlığına sebep olması, deniz seviyelerindeki yükselmeler gibi çok farklı alanlarda ortaya çıkan sonuçlarıyla iklim değişikliği aslında neden olduğu ve olacağı sonuçlar itibariyle bunların ötesinde de hayvan ve bitki türlerinin de neslinin tükenmesine neden olan fevkalade büyük bir tehlikedir. Buna bağlı olarak da uluslararası yeni göç dalgalarının ve uluslararası güvenliği tehlikeye atacak yeni gelişmelerin de ortaya çıkabileceği aşikardır. Esasen Hep iklim krizinin sonuçlarından bahsediyoruz ama ilk oturumda da ifade ettiğim gibi birçok sorunda olduğu gibi burada da iklim değişikliği bir sebep değil, bilakis bir sonuçtur. Son dünya tarihine baktığımız zaman son iki asırda değerleriyle, kurumlarıyla ve uluslararası kuruluşlarıyla dünyayı yöneten bir zihniyet, özellikle vahşi kapitalizm diyebileceğimiz dünyanın bütün nimetlerini sömürme, hem de şimdi tüketme ihtiyacıyla, insiyakıyla hareket eden zihniyetin bugün dünyadaki iklim değişikliklerinin arkasındaki ana neden olduğunu da görüyoruz. Bugünkü refahlarını diğer ülkeleri ve doğayı insafsızca sömürmelerine borçlu olanların bugün ortaya çıkan iklim krizinin diyetini diğer ülkelere ödetme gayretlerinin de hakkaniyetli olmadığının altını çizmek isterim. Sadece dünyanın nimetlerinden istifade etmek, sadece belli güce sahip olan ülkelerin hakkı olmanın ötesinde bütün insanlığın ortak hakkıdır ve bu anlamda şu anda yaşayan 7,5 milyar insanın hepsinin yerküre ortak evidir. Şunu rahatlıkla söyleyebiliriz ki dünyayı kendi babasının malı gibi görenler, dünyayı kendilerine miras bırakılmış bir mülk olarak görenlerin, dünyanın bütün nimetlerinden istifade etmek ve buna bağlı olarak aşırı bir şekilde dünyayı tüketmek hırsları bugün geldiğimiz noktanın en temel nedenlerinden birisidir. Halbuki biliyoruz ki dünya hiçbirimizin mülkü değildir ve dünya hiçbirimize babamızdan miras kalmış değildir. Dolayısıyla dünyayı hep beraber insanlığın ortak evi olma şuuruyla göreceğiz ve dünyayı hep beraber daha sonraki nesillere bizim aldığımızdan daha güzel şekilde devretme bilinci içerisinde hareket edeceğiz. Ya insani, ahlaki ve daha adil bir dünyayı bu anlamda da, yani iklim değişiklikleri anlamında da kuracağız ya da maalesef insanlık alemi çok büyük iklimsel katastrofilerin içerisine girecek ve büyük sorunlarla karşılaşacağız. Türkiye için iklim değişikliği konusunda da yeni ve adil bir dünyanın kurulabilmesi için başından beri canla başla gayret sarf ediyoruz, mücadele ediyoruz ve mücadele etmeye devam edeceğiz. Değerli katılımcılar, Türkiye 1953 net sıfır emisyon ve yeşil kalkınma hedefleriyle Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde bu alana dair önemli atılımlarda bulunmuş ve bulunmaya devam edecektir. Örneğin Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi ve Paris Antlaşması ile uluslararası sorumluluk alan Türkiye, aynı zamanda yenilenebilir enerji, yeşil dönüşüm ve düşük karbonlu teknolojilerin kullanımı ve çevre ile dost şehirlerin kurulabilmesi için de şehir politikalarını revize etmektedir. Yine Cumhurbaşkanımızın eşi Sayın Emine Erdoğan hanımefendinin himayelerinde yürütülen Sıfır atık projesi 2017 yılından itibaren hem yasal düzenlemeler hem de yaratılan farkındalık ile ülkemiz ekonomisine önemli katkıda bulunmuştur. Daha da önemlisi, çok ciddi oranda sera gazının salınımı engellenmiştir. Sıfır atık projesinin Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda 105 ülkeden destek alması söz konusu projenin ülkemiz sınırlarını aşarak küresel bir proje olma potansiyelini taşıdığını da göstermektedir. Uluslararası politikanın pek çok alanında olduğu gibi iklim krizi ve yeşil kalkınma konusunda da edindiğimiz tecrübeyi dünyanın geri kalanıyla paylaşmaya ve bu konuda atılacak olan öncü adımlarda yer almaya hazır olduğumuzu bir kere daha ifade etmek isterim. Türkiye iklim değişikliğiyle mücadele ve yeşil dönüşüme yönelik politikalarını önümüze koyduğumuz Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci yüzyılına dair hedeflerinde de öncelikli bir sırada görmektedir ve bu konuya öncelik vermeye devam edecektir. Bu konudaki kararlılığımızı her zaman ve her platformda yinelemeye devam edeceğiz. Değerli dostlarım, dünyamız bir ülkenin veya uluslararası kuruluşun çabalarına ve inisiyatifine bırakılamaz, terk edilemez. Her uluslararası platformda defaatle belirttiğimiz üzere küresel sorunlar, küresel çözümleri yerine getirmekle mümkün olacağını bir kez daha burada MIKTA toplantısında ifade etmek isterim. İklim krizinin etkilerinin özellikle gelişmemiş ve gelişmekte olan ülkeler üzerinde hissedebileceği göz önünde alındığında kimseyi geride bırakmayacak, adil ve yarınlarımızı gözeten çözümler üretmemiz ve bu konuda acilen harekete geçmemiz gerektiği ise açıktır. Sözlerime son verirken daha adil, daha müreffeh, daha yaşanabilir dünyanın ve çevreyle dost politikaların da gerektiği, bunun için çevreyle dost politikaların da gerektiğini bir kez daha hatırlatmak isterim. Sizleri en samimi duygularımla, sevgiyle selamlıyorum. Teşekkür ederim.